Ben seni sadece özledim. Her şeyin nedeni buydu. Bu özlemle baş edemediğim zamanlar suretlerinde soluklanmaya çalıştım. Peki ne oldu? Daha çok özledim. Şimdi farklı olan ne? Özlemin daha mı az? Aksine benimle beraber o da büyüdü. Hem ne büyüme. Çığ olsa köyler kasabalar yutar. Sana ne olduğunu söyleyeyim. Tüm bunları dillendirmekten korkan ama bir o kadar da buna ihtiyaç duyan kararsız bir kalbin sesi doldu kulaklarıma. Yüzümdeki her bir çizgi seni haykırırken geceden sessiz olabiliyorum mesela. Dilediğin zaman bana ulaşabilme sevinçlerin var şimdi senin. Benim hiç olmadı, hiç olmayacak. Eskiden olsa nasıl ağlar, nasıl paralardım kendimi. Şimdi öyle mi? Hayır. Peki ne değişti? Daha mı az seviyorum seni? Aksine binlerce gemiyi yutabilecek kadar büyük bir okyanus şimdi sevgin. İşte tam da bu yüzden aldığım tüm yaralara rağmen düşmüyor süngüm, kılıcım inmiyor. Elbette korkuyorum. Ama yüreğime çöreklenen hiçbir korku sensiz kalmak kadar sindirmiyor beni. Öyle güzel aklıyorum ki beni karalayacak yerlerini. Zorundayım. Kim ölmek ister? Kim vedalaşır tatlı canıyla isteyerek? Yok yok, bencillik benimki. Koca bir kendini düşünmek. Bir bakıyorum süslü püslü ama bir o kadar da basit hayaller kurmuşum. Hiç beklemediğim bir anda karşıma çıkıyorsun. Gece uykumun arasında iki satırla alnımdan öpüyorsun. Adresimi hiç bilmediğin halde kollarını açmış bekliyorsun.
Başka yüzler asılmasın diye ilmeği geçirdim aşkın boynuna. Başka yüzler asılmasın diye ilmeği geçirdim aşkın boynuna. Koynuna veda ettim, huzuru feda ettim, tüm vebali kabul ettim. Ne güzeldik oysa biz, sen çok seven ben şizofren. Böyle bil bir şey demem, yeter yaşadığını bilmem. Ne güzeldik oysa biz, Lay la lay la lay la lay lay.
Ağlamadan meme vermedin sen hiç benim içimdeki çocuğa, biliyor musun? Elbette bilmiyorsun. Bilmediğin pek çok şeyle birlikte seviyorsun beni. Çünkü ben içinde var olduğunu bile unuttuğun çocuğu hiç ağlatmadım. O kadar eminim ki bundan. O kadar vicdanı rahat ki aşkımın. Sanma ki suçluyorum seni. Sanma ki sitem bunlar. Sadece yalnız bir yatağa yapılmış itiraflar.
Lay la lay la lay la lay lay. Lay la lay la lay la lay lay.
Uykun bebek kokardı senin. Bir de okul zamanlarını hatırlatan Mayıs rüzgarları gezinirdi boynunda. O yüzdendir ki o en güzel ayda yazdım seni alnıma. Sen bile nice uğraş verdin, kazıyamadın hatırla. Bir bumerang gibisin sevgili. Fırlatıp atan benim elim olmadığı halde dönüp dolaşıp geri gelişine aşk denmez de ne denir sence?
Koynuna veda ettim, huzuru feda ettim, tüm vebali kabul ettim. Ne güzeldik oysa biz.